Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın İsrail ilişkileri sorgulanıyor. İsrail'e karşı kahramanca savaşan Hamas'a terörist diyen Özdağ, Mossad'la görüşmekle ve İsrail'e kayıtsız giriş yapmakla övünüyor. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın Mossad bağlantısı İsrail-Filistin savaşının ardından yeniden gündeme geldi. Özdağ'ın Filistin'e karşı İsrail'in yanında konumlanması eleştirilere neden oldu. Aydınlık on dokuz Mayıs iki bin yirmi üçte Özdağ'ın Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail tarafından sahneye sürüldüğünü yazmıştı. Aydın Ünal, önceki gün katıldığı T V Net programında, isterse dava açsın Ümit Özdağ bir vatan hainidir. Vatana ihanetten mutlaka yargılanması gerekir. Bütün yaptıkları ile Türkiye'nin bağımsızlığına ve toprak bütünlüğüne zarar vermektedir. İnşallah da dava eder de gidip bunları mahkemede de anlatırım, dedi. Özdağ ise Ünal'a dava açacağını söyledi. Aydınlık'ta yer alan habere göre, Filistin'deki direnişi Hamas'ın terör eylemi olarak nitelendiren Özdağ'ı Yeni Şafak yazarı İsmail Kılıçarslan da yirmi üç Aralık'taki köşesinde Mossad'ın etki ajanlığı ile suçladı. Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım ise, sosyal medya hesabından, M H P'ye operasyon yapmaya kalkan Mossad ajanlarıyla ve işbirlikçileriyle hesaplaşma vakti ifadelerini kullandı. Yıldırım'ın sözleri Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin Ümit Özdağ için, casus marjinal partinin istihbarat fosili sözlerini akla getirdi. Türkgün yazarı Yıldıray Çiçek de, Ümit Özdağ'ın, bölgede operasyon yapan Türk askeri aç, susuz sözlerini hatırlatarak, Ümit Özdağ'ın Mossad'ın propaganda çalışmalarında hep kullanışlı aparat olması kimseyi şaşırtmamalıdır ifadelerini kullandı. Kaynaklar, Özdağ'ın yıllar önce İsrail'e on üç kez giriş yaptığını, bunların altısının kayıtlı yedisinin kayıtsız olduğunu çevresine anlattığını aktardı. Bunun beklenmedik bir durum olduğunu ifade eden kaynaklar, diplomatların dahi yabancı ülkelere kayıtla giriş yaptığını bildiriyor. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Filistin davası, İslam davası değildir. Filistin davası, Türk milletinin davası değildir. Filistin davası, Filistinli Arapların davasıdır, dedi. Ümit Özdağ'ın ziyaretlerini yakından bilen bir kaynak, Özdağ'ın çok sık yurt dışına seyahat ettiğini söyledi. Aydınlık'a konuşan kaynak şunları anlattı: Cengiz Çandar, Washington'a en sık gidip gelen kişilerdendir. Ümit Özdağ da onunla yarışır vaziyetteydi. En olmadık yerlerde en olmadık kişilerle görüşen bir kişidir. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi Türkiye'ye atandı. Amerika Birleşik Devletleri Devlet Konuk Evi'nde resepsiyon yapıldı. Doğal olan, resepsiyona Türk Büyükelçiliği görevlilerinin katılmasıydı. Beklenmedik şekilde oraya girmemesi gereken birisi Ümit Özdağ da oradaydı.